Herkese merhaba. Bu videoda bitkilerin çelik yöntemi ile çoğaltılma tekniklerini anlatacağız. Öncelikle köklendirme yapacağımız ortamı hazırlayalım. Kabımızın altına delikler açalım. Bu çalışmada köklendirme ortamı olarak dere kumu kullanacağız. Kullanılabilecek diğer malzemeleri bitki köklendirme ortamlarını anlattığım videoda bulabilirsiniz. Videonun linkini de açıklamalar kısmına ekledim. Kabımıza suyumuzu da ilave edelim. Bitkilerin üretim yöntemlerinden biri de çelikle çoğaltmadır. Yeni bir bitki elde etmek için bitkilerin gövde, dal, kök veya yapraklarından kesilip hazırlanan parçalara çelik denir. Ana bitkiden kesilip köklendirilen yeni bitki, ana bitkinin aynısını meydana getirir. Şimdi kestiğimiz gül dallarından çelikler hazırlayalım. Dalda 2-3 göz yukarıdan kesim yapalım. Bu arada gözün tanımını hatırlayalım. Olgunlaşmamış sürgün tomurcuğuna göz denir. Gözün ters yönüne eğim vererek 45 derecelik açı ile ve gözün yarım santim üstünden keselim. Alt kısımda ise yaşlı dalın küçük bir kısmını köklendirme için bırakalım. Gövde kabuğunu soyalım ve dikelim. Bu yönteme ökçeli çelik denir. Şimdi de adi çelik adı verilen yöntemle kesim yapalım. Gözün üstünden kesim şekline dikkat ederek keselim. Dalın alt kısmına ise düz kesim yapalım. Gövde kabuğunu soyalım ve dikelim. Adi çelikler türlere göre 10 ila 90 santim uzunluğunda hazırlanabilir. Bu arada 2 veya 4 yaşındaki dallardan 100 veya 200 santim uzunluğunda çelikler hazırlanırsa bunlara da sırık çelikler adı verilir. Bir tane de yapraklı bir çelik hazırlayalım ve dikelim.
Bir tane de dipçikli veya mahmuzlu adı verilen çelik hazırlayalım. Bu kesim yönteminde ise çeliklerin alt uçlarında yaşlı dalın kısa bir parçası bulunur. Hazırladığımız çelikleri ortalama 24 santigrat derece sıcaklıktaki bir ortamda köklendirmeye bırakalım. Çalışmalarınızda kolaylıklar dilerim. Sağlıcakla kalın.